Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. Üç kişi yolda giderken yağmura tutulup dağın bir mağarasına sığındılar. Arkasından da sığındıkları mağaranın önüne dağın üzerinden bir kaya düşüverdi ve mağarayı kapattı. Bunun üzerine birbirleriyle şöyle konuştular. Allah için işlediğiniz bir iş varsa hatırlayın ve onu vesile ederek Allah'a dua edin. Belki sizi bu beladan kurtarır. Aralarından biri, ey Rabbim, benim pek yaşlı annem babam vardı. Bir de küçücük çocuklarım. Onlara ben bakarım. Otlaktan koyunlarımla döndüğümde koyunları sağar ve yavrularından önce anne babama süt içirir, onları beslerdim. Bir gün geç kaldım. Karanlık bastıktan sonra ancak gelebildim ve anne babamı uyumuş olarak buldum. Yine her zamanki gibi koyunlarımı sağdım ve çocuklarımın açlıktan bağırıştıkları halde anne babamdan önce onları beslemeyi, onlara süt içirmeyi münasip bulmadım. Anne babamı da uyandırmaya kıyamadığım için sabaha kadar başları ucunda onları beslemeye hazır vaziyette ayakta bekledim. Eğer bu amelim indinde kabul olunup rızanı kazanmışsa göğü görecek kadar olsun önümüzü açıver. Ey Allah'ım dedi. Allah-u Teala'ya kayayı biraz kaldırmak suretiyle bir miktar açtı ve gökyüzünü gördüler. İkincisi, ey Allah, bir amcam kızı vardı. Onu bir erkek kadını nasıl severse öyle aşırı bir sevgiyle seviyordum. Bir gün kendisiyle cinsi münasebette bulunmayı arzu ettim. Kanmadı. Yüz dinar getirilmedikçe olmaz dedi. Bu parayı biriktirinceye kadar çalıştım ve gayrimeşru münasebette bulunmak üzere tam önüne geçtiğim sırada amcamın kızı, ey Allah'ın kulu, Allah'tan kork ve ancak Allah'ın hakkı olan şer'i nikah ile mühür aç dedi. Bunun üzerine derhal vazgeçip kalktım. Eğer bunu senin rızan için yaptığımı kabul ediyorsan kapıyı biraz daha aç dedi. Allah-u Teala kapıyı biraz daha açtı. Üçüncüsü ise şöyle dedi. Ey Rabbim, ben bir arak, yani ölçek adı, pirinç karşılığında birini ücretli olarak çalıştırıyordum. İşini bitirdiğinde hakkımı ver dedi. Verdim. Almak istemedi, gitti. Ben de o pirinci ekmeye devam ettim. Ve ondan elde ettiğim kazanç sonunda çobanları ile birlikte bir inek sürüsü temin edinceye kadar eke durdum. Alacaklı günün birinde geliverdi ve Allah'tan kork dedi. Ben de kendisine çobanları ile birlikte duran şu ineklerin yanına git ve onları al dedim.
Allah'tan kork ve benimle alay etme dedi. Alay etmiyorum, onlar senin, onları al dedim. Ve aldı. Ey Allah, eğer bunu senin rızan için yaptığımı kabul ediyorsan kalan kısmı da aç diye dua etti. Allahu Teala açtı. Bir rivayette bunun üzerine çıktılar ve yollarına devam ettiler. Bu hisseden de çıkartmamız gereken, bu kıssadan da çıkartmamız gereken hisse, kim ki Allah için bir iş yaparsa Allah ona zorda kaldığı zaman yardım eder. Yaptığı iş salih amel olduğundan dolayı Allah Celle Celaluhu onun o zorluğu önünden kaldırır ve ona kolaylık ihsan eder.